Öğrencisiniz ve evden çıkmak için izin alamıyor musunuz? Bana ne? Şimdi size evden çıkmanın en kolay taktiklerini vereceğim. Ders çalışmak. Ama bu çakallık dersleri, sakin olun. Ve hazırsanız adamınızı izleyin dostlar. Şimdi elimizde bir tane kitap var.
I can't do what I don't like.
Diyor ki çok fazla çalışmam lazım dost canlısı olmam için. Ben niye yere yapıştım? Selamun aleyküm bebeğim. Bu benim odam değil mi? Okey, şimdi benim odamsa eğer bir tane mi çamaşırım var cidden? Sadece bir tane montum mu var? Başka olmalı, daha fazla olmalı. Benim karı tavlamam lazım. Ben pezevenk gömleği. Bir tane de formam var ama ben Beşiktaşlı forma istiyorum. Arkasında 27 yazmalı bunun. Olamaz. Babam mı geliyor? Biri kontrol edecek beni. Yok, kıyafet denedim, ışık açık kalmış sadece. Kimse gelmiyor değil mi? Tam ne dediğini duyamadım ama babamız var, bir de annemiz var. Bunlar çok katı. Ne kadar katı olabilir ki?
You can do it! Why don't you always play like this?
Oynadığı rakiple dalga geçiyor. Muhtemelen babamız futbol oynuyor. Baba şunun sesini kısar mısın? Ders çalışamıyorum evin içinde. Hayır tabii ki de çakallık yapmıyorum. Pezevenk gömleğimi denemek için tuvalete gidiyor. Bana ne baba? Kendi işini kendin halledebilirsin. Tamam, her neyse biraz sakin olacağız ve bu çakallık derslerini size gösteriyorum. Şimdi öncelikle bir tane küpümüz var. Bu küple çakallık dersi yapamayız. Bunlar zekilerin işi. Kapat. Bir tane ceketimiz var. Tabii yaz olduğu için bunu giymeyeceğim. Bunu da kapat. Eğer havalar soğuk olsaydı bir bahanemiz olabilirdi ama değil. Her neyse. Bize taktikler bitmiyor arkadaşlar. Burada bir tane defterimiz var. Kalemimiz, cetvelimiz, hiçbirini alamıyoruz. Burada bir tane çöp kutumuz var. Başka hiçbir şey. Bir de bilgisayar. Bir dakika. Bilgisayarımız varsa flirt dating baby. Açılacak herhalde bugün. Win 95 mi kullanıyoruz? Ne yapıyoruz? Ah, açıldı. Andre. Benim bilgisayarım bu. Bakın çok karizma değil miyim ya? Her yerimi kapatmışım. Arap olmuşum. Gözlük takmışım. Karizmanın öz evladını görüyor musunuz? Tabii ki de karizma değiliz. Gözlüğü hiç beğenmedim. Tamam, şimdi şifremiz ne olabilir? Ben genelde 1903 BJK Rafa Silva'nın sol ayağı. O kadar uzun şifre olmuyormuş. Bence kısaydı daha. Neyse şifremiz bu değil. O zaman 1903 BJK olmadı. Abraham olmadı. Quaresma. O zaman şifre ne abi? Başka şifre koyamam ki ben. Dur, kanalımın şifresini yazacağım buraya. 1, 2, 3, 4. O zaman Andre ne olabilir? 1903. Bu da olmadı. Birthday diyor lan. Bir dakika tamam. Hint benim adım artı doğum tarihim. Ne zaman doğmuş olabilirim ben? 2000'liyim. Okey. 2000 olmadı. Hadi bir yaş küçük olalım. Olmadı. Daha mı büyüğüz? Küçük müyüz? Oh my God. Doğum tarihim 2002'ymiş. Tamam. Yıl 2015 ve 18 Mayıs. Okey. Bir tane browser'ımız var. Instagram nerede? Ama gacı avlayamayacak mıyım? YouTube'dan gacı bulamayız arkadaşlar. O yüzden browser'ımı maalesef kapatmak zorundayım. Mailler. Mail. Çok zeki adamların işi ya. Tabii o kadar zekiyiz ki. 5 tane mail adresimiz var. Kız yok. Kız var da annemize mi mesaj atacak? Mesaj atamıyoruz annemize. Kimseye mesaj at... İnternet mi gitti acaba? Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kapat, sleep mode. Mood. Ayağa kalk. Kap. Dolapları kapat. Kapat, kapat. Forma gidecek.
Bir şey mi geliyor? Ne yapıyor lan? Annemiz dışarı çıktı. Biz niye çıkamıyoruz? Annemiz bahçe suluyor. Salatalık mı? Domates falan suluyor arkadaşlar. Kapıyı açtım, bana oyun bir yeri gösteriyor. Kapa şu kapıyı. Kapı aç. Karpuz. Karpuz. Allah belanı. Kabuğu at. Kabuğu. Aman belanı. Anne gitti mi? Anne içeri giriyor. Allah. Anne karpuzla öğrenecek. Eşek yedi, ben yemedim. İnek girdi, kapıyı açık bırakmışsın. Yani İnekler girdi, karpuzu yedi gitti. Yokum ben. Ben yokum. Yokum ben, yok. 3 artı 5 8. 1903 1 Quaresma. Anne ayıkmadı herhalde karpuzu yediğimi. Okey. Çok karanlık lan burası. Bir dakika, beni zili gösteriyor. Zili gösteriyor. Bastım buraya.
I'm coming.
Gelme. Dur. Dur dur dur. Bıdı bıdı bıdı. Dışarı mı çıkacak anne? Döndüm Mevla gibi. Tamam. Mutfağa gideceğim. Biraz daha karpuz yiyeceğim. Annem fark etmiyor zaten. Hepsini ye, hepsini ye. Geliyor. O kim diyor? Ben değilim anne. Yine inekler gelmiş, karpuzu yemiş. Annemiz inanıyor arkadaşlar, çok zeki bir bahane öğrettiğim için. Bence çok zekiciydi ya. İnekler kapının içine girmiş, evin içine. Yemiş, gitmiş geri. Geliyor. Gelme, gelme. Gelmiyorsun değil mi? Ha? Tamam arkadaşlar, gelmiyor. Kitabı kapat. Yani çantam var. Çantada bir şey yok. Çekmeceler, ayakkabı var. Oğlum bu nasıl dandik bir ayakkabı oğlum? Ne kadar zevksizmişim ben ya. Çok mu asosyalim? Ha, bu benim fotoğrafım. Arkasında bir şey yazıyor. Ne lan bu? Araya mı? Yok, Rusça bir şey yazıyor. 2010 yılında çekilmiş, 8 yıl önce. Biliyorsun arkadaşlar, tavlayamadığım Rus karları yok. O yüzden 8 yıl öncesinden bu fotoğrafın bir şey geliyor. Rus karlarının boş ver, anneye geliyor. Gelmiyorsun değil mi? Tuvalete mi gidiyor yoksa tekrar? Baba ne yedin ne içtin? Vallahi tuvalete gitmiş ya. Tamam şimdi bir dakika. Bir taktik olaylarına bir girelim. Babam anneme yürüyor. Ben annemi hala görmedim. Annem nasıl bir varlık? Babamı da görmedim gerçi. Ha, yok tuvalette ne yapıyor? Yok, belki başka... Neyse boş ver boş ver. Dur. Hala tuvalette oğlum, ne yapıyorsun sen baba? Ne yapabilirsin ki hani, gol yemişsindir en fazla. 2 gol yedin diye tuvalete mi gideceksin dakika başı ya? Tamam okey, şunun içinde ne var? Çekmede bir şey yok. Bu şalgam mı ne bu? Fişne suyu arkadaşlar. Kan yapar. <laughs> Açalım şunu. Kitaplar var. Kitaplarla işimiz yok lan. Kapat şu kitabı. Kapat şunu da, dolabının şeyini de. Çöp kutusunda yine bakmıştık. Hiçbir şey yok. Bizim odamızda hiçbir şey yok bilgisayardan başka. Bilgisayarda da hiçbir şey yok. Bizim dışarı çıkmamız lazım. Zili bastık ama. Ne come on come on, ne geliyor? Ha yok, oyundan bahsediyor arkadaşlar. Bu ne? Project Power.
Oh dear, I'll need a special grease remover here.
Üstünü temizlemem lazımmış. Nasıl temizleyeceğim ben? İşeyeceğim mi? Açtık. Ha, dur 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 dur. Burada bulabiliriz o temizlemek için şeyi. Burası çamaşır makinesi. Açık kalsın aman. Dur, annemiz ayıkabilir çünkü. Buraya şey lazım.
Kim nereye gidiyor? Oyundan bahsediyor. Halüsinasyon mu görüyorum baba? Ya da kendimizi göremiyoruz. Çok mu küçüğüz o kadar? Tamam, burada peçeteler var. Hiçbir bok alamıyorum. Ne yapacağım ben burada? Aa. Çöp kutusunda da bir şey. Mesaj gitti. Çekip o. Telefonu kontrol etme. Yok. Evde kamera mamera varsa arkadaşlar telefondan beni izleyebilir. Işığı açık unuttu. Kırıldığınıyor. Baba ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bir osturmadığın kaldı. Tamam bak anne tekrar çıktı. Ben ne yapayım mesela burada sadece karpuz mu yiyeceğim? <gasps> Çekmecelere bakayım. Bir şey var mı? Yok. Tava var. Yok. Bir şey yok. Ne var? Bardak, çanak. Hiçbir şey yok burada. Ne yapacağım ben? Kapat şunu. Burada ne var? Çöp kutusunda bir şey yok. Çekmecelerde bir şey yok. Kapat. Ev bomboş ya. Babamız tüm gün oyun oynadığı için bak buzdolabı öyle bomboş abi. İşe gitmiyor herhalde. Aa et. Vallahi et buldum. Ciğer lan bu. En sevdiğim. Pişir. Hadi ciğer. Piş piş ciğer. Piş ciğer piş. Allah. Yom yemek yiyeceğim anne. Anne yemek yiyeceğim.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Niye ya? Neden? Temizleyecek miyim? Bu yapraklarla benim derdim ne ya? Neyse 2-3 tane yaprak var bana temizletiyor ya. Hani ne fark eder? Ya, ta temizlemiş ya temizlenmemiş. Al ha seni temizleyeyim. Pis bir... Yalnız anne de anneymiş ha. Dur arkamdan dön bir. Arkamdan dön. <laughs> Tamam dur. <laughs> Ne yaprak yok mu başka? Şurada var. Her yerde çok küçük gözükmüyor ki ya. Arabayı temizleyelim de ileride de miras kalacak, güzel bakmamız lazım. Neyse şurada bir yaprak kalmış. Bitti anne. Bitti. Bitti. Hani yaprak nerede oğlum? Kör müyüm ben? Göremiyor muyum? Ha şurada bir iki tane yaprak kalmış. Ha.
You'll be sweeping sidewalks your whole life.
Bence de çalışmak istemiyorum. Yeter artık. Ben okumak istemiyorum. Para yok, şey yok. Okuyup ne yapacağım? Kimde mi çalışacağım? Ha? 3 yaprak kalmış, şunları da temizleyeyim. Tamam anne bitti. Bitti anne bitti. Kalmadı yaprak maprak kalmadı ya. Tamam.
Now get to your books.
Neyse anneye el kalkmaz. Biraz çalıştık. Başka ne bulabildik? Hiçbir şey bulamadık. Ben banyoyu açabildik. Banyoya tekrar gidip bakacağım. Selamun aleyküm. Ne var burada? Biz burada bir şey bulmuştuk sanki ya. Yok bulamadık bir şey. Oo, süpürge var. Ha vida. Vida var. Vidayı mı alacağım ben? Kapat şunu. Başka bir şey yok. Bir de head shoulders var burada. Ay yıkacaklar şimdi. Ah aldım bir dakika. Ha. Ha. Bulaşırsa bulaşır. İçinde çamaşır olsun mu diyor. Tamam okey. İçinde çamaşır olmadan çalışmıyormuş arkadaşlar. Şu çamaşırları alamıyor muyum ben? Bir dakika, odamda çamaşırlar vardı. Okey to baby. Ben geliyorum. Şuradan çamaşır alacağım. Şunlar pezevenk gömleğimi. Hiçbirini mi alamıyorum? Aa, altın çekmecelere bakmış mıydım? Oo. Cikiz. Kapat. Hiçbir şey yok ya. Ben ne alacağım? Kirlim yok ki benim. Bu ne? Lan bak Allah kapat şunu. Şurayı da kapat. Burası açık mıydı? Kapalıydı burası. Burası da kapalı. Ah kitap. Boş ver kitabı. Çekmecelere bakıyorum. Aha! Şarj aleti. Bir dakika. Bir dakika. Eğer şarj aletini mutfakta kullanamam. Büyük ihtimalle babamın odasına gireceğim.
If I move while crouching, my parents won't Hear me.
Dikkatli olmam lazım.
Huh?
Ha?
Come here!
Gelmeyeceğim. Yok.
Gotcha!
Baba.
Come on! Run 3 laps around the house.
Evin etrafından mı dolanacağım? Rafa Silva mıyım? Baba ben.
So you...
Rafa Silva değilmişim arkadaşlar. Onur Bulut'muşum. Bu kadar yavaş koşamam ya. Aynen çok hızlı koştum şu an var ya. Saatte 500 kilometre hızla koşuyorum. Hiç sevmiyorum koşmayı. Dışarıda arkadaşlarım beni izliyor.
Come on, come on, faster!
Arkadaşlarım. Beni alın buradan. Ciddi misin ya? Neyse arkadaşlar, Rafa Silva olmanın bedelleri bu. Koşacağız. Uzun ince bir yoldayım.
Last lap!
Son tur diyor. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece.
Good job!
Gündüz.
Now go study quickly!
Aynen, bence de gitmem lazım. Çalışacağım çünkü. Ben çalışacağım, büyük adam olacağım. Rafa Silva olacağım. Rafa Silva büyük adam arkadaşlar. Tamam. Çıktım dışarı. Şu an elimde bir tane şarj makinesi var. Bir tane deterjan var. Hadi ne yapacağım bununla? Şarj makinesini deterjan sokacağım. Şarj makinesiyle çamaşır makinesini. Ama orada da şeyi yok diyor. Bir dakika. Şu zil neredeydi? Kapat şu kapıyı.
Wait a minute!
Kapıyı kapatmayı unuttuk. Anne. Anne.
Open the door!
Kendi kendine açılmış kapı. Rüzgar gelmiş.
Now you're gonna get it! Gena!
Ben yokum.
Come here! Our son has disappeared!
Ben yokum.
Andrew!
Dışarıda arıyor beni.
Just, you're going to get it now!
Oh,
Ananı ben onu. Babam çıktı.
Are you completely stupid?
Baba ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun? Oğlum. Bu hiç hoş bir şey değil. O yüzden geçtim direkt. Baba fıttırmış artık. Şimdi en baştan hiçbir şekilde benim ders çalışmaya ihtiyacım yok. Bir şey yok burada. Çekmeceler. Aa, el feneri. Al bunu. Dur. Bundan bir şey mi koparacağız acaba? Aa. Çalışmıyor lan. Bunu biliyor. Bakayım bir. Aa, pili bitmiş pil. Tamam, herhalde bitmiş pilleri kullanacağız. Ya da bunda bir tane daha pil eksik. Ama biz iki tane pil aldık. Boşken çalışacak mı? Çalışmaz tabii ki. Burada da bir şeyler yok. Şu alt çekmecede bir şey yok. Bunlarda bir şey var mı? Tamam kapat. Burada da hiçbir şey yok. Niye hiçbir şey yok ya? Benim odamda bir şey bulamayacak mıyım? Bir tane batarya buldum sadece.
Come on!
Ha. Ha baba. Allah'ım yarabbim, kendi kendine konuşuyorlar bunlar ya. Çekmecelerde yine hiçbir şey yok. Lan!
What the hell? Anahtarı bulabilir miyim diye düşündüm bir an ama yok abi. Alt çekmecede bir şey var mı? Ha, tamam. Banyoya bakalım arkadaşlar tekrar. Geldim içeri. Aa, bir tane daha batarya var burada. Ha, şu deterjanı alalım tekrar. Bu açık mıydı? Açık da açık kalsın. Ayıkabilirler. Peçeteler, meçeteler. Başka çöp kutusu yok. Hı. O var. Bu da bir işime yaramıyor. Ah, sifon çekeyim. Ay, yıkacaklar herhalde. Tuvalete gitmemiz bile yasak herhalde bizim. Yok, bir şey demediler. Tuvalete girebiliyoruz herhalde. Okey, şurayı da kapatalım. Demek ki başka odalardan bir şey arayacakmışız. Yani bunu yeni fark ettim, biraz gerizekalıcı oldu ama.
How it's done.
Baba şimdi duş almanın sırası mı ya? Bir dakika. Eğer babamız duş almaya gidiyorsa bu ne demek oluyor? Tabii ki de babamızın odası boş. Gittim baba. Bir dakika, shower demiyor. Show yapıyorum diyor. Oynadığı oyundan show. İngilizcem cidden dikkat etmemiştim ben buna. Okey. Bir dakika. Babamızın odasına gidemiyoruz. Eğer zili çalıp. Zil nerede? Buradaydı. Ben niye zili her tarafı orada arıyorum.
Wait a minute!
Hop kapat. Hop. Çıktı mı dışarı? Okey. Dışarı çıkıyor. Şimdi mutfakta bizim... Ananı. Baba anne. Yuh anne yuh. Anne.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck.
Niye yapamıyorum şunları ya? Temiz var anne. Her yeri temizliyorum. Oldu mu?
Faster!
Hızlıyım zaten. Aa, bir tane odun parçası var burada. Kullanabiliriz. Bir dakika, ben şurada bir tane merdiven görmüştüm sanki. Gidip bakacağım. Burada bir tane köpükemiz var. Bak köpüke. Gülüyor. Kim gülüyor lan? Bak bu merdiveni kullanabiliriz. Yukarı çıkabiliriz çatı katına. Ama merdiveni kullanmak için aynen odun lazım. 4-5 tane odun lazım. Buluruz onları. Aa, burada su şeyi var. Okey, her yeri inceledim. Abi dışarı nasıl çıkacağız? Onu çok merak ediyorum. Şu an alamıyorum çünkü elime. Neyi kaçırdım baba? Aa, golümü kaçırdım baba.
You can do something! Now get to your books!
Tamam. Tamam, gideceğim. Gideceğim, dur. Aa dur, o ne? Oo, bir tane lamba ampul bulduk. Şimdi mantıklı düşünelim. Zili basacağız. Mutfakta kesin bir şeyler yapacağız. Yani bir şey lazım bize çünkü. Okey. Şu zile bastığım gibi direkt odama gidiyorum. Ve bu ana
I'm coming!
çıktıktan sonra biz mutfağa girmemiz lazım. Yoksa sıkıntı çıkıyor. Pencereden bakıyorum. Analık gitsin de. Hemen ayıkıyor çünkü. Hadi analık. Hah, çıktı. Çıktı, okey. Kapat kapat. Dur. Dur dur dur. Ne var burada? Kumanda. Çekmeceleri aç. O ne? Çivi mi? Yok. Mum. Hiçbir şey yok. Kapat. Kapat. Burada da bir şey yok. O ne? Beni çekiyor. Beni çekecek.
Huh?
Kaçmış.
<laughs> Come on, get to it and make sure the floor shines.
Pislik mi temizleyeceğim ben ya? <laughs> Yerimi süpüreceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Nasıl yetiştiremedim? Çok da hızlı koşuyor bu. Ha, temizleyebiliyorum. Ne kadar pis olmuş mutfak bu kadar. Annem sen görevini yapmıyorsun. Ben niye ders çalışayım ya?
Good job. Go to your room.
Ne oluyor oğlum?
I'll come check on you later.
Antenli televizyon mu kullanıyorsunuz? Tamam şükür envanterimiz duruyor. Şimdi bir dakika. Etrafta başka bir şeyler var mı? Yok. Biz mutfağa giriyoruz. Direkt yakalanıyoruz. Böyle iş mi olur ya? Dur bakayım be.
If I move while crouching, my Parents won't hear me.
Yok ben.
Stop right there!
Ama yok artık.
Gotcha! How many times do I have to repeat?
Benim sabrımla sınırlıyorlar. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Let's go my fucking world. Okay. Şimdi direkt mutfaktan başlayacağım lan. Hadi bakayım lan. Rafası gibi koş.
Wait a minute!
Bir dakika diyor. Git bak. Git bak. Git bak. Lay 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 lom. Sen gülünce çıktın mı? Analık. Ha, çıktı. Tamam baba, sanki hayata ilk defa mı gol attın? Vazo var, şarap var. Aa, bir şey. Bir şey. Allah belanı vermesin. Ses mi yaptık? Yo, ayıkmadı. Babama çıkacak.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Gitmem lazım, gitmem lazım. Yok anne.
That little bugger!
That team is full of idiots.
Neden?
Come on, get to it and make sure the floor shines!
Vallahi ben bezdim arkadaşlar. O kadar da zeki değilmişim, bunu kabul ediyorum. Kaçamıyorum yani. Seninle görüşeceğiz. Hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Ama görüşeceğiz. Bekleyin lan. Bekleyin beni.